Başlamışız. O zaman hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk Roblox videom. Bu arada ben bunu bu videoyu aldım. Oyun error verdi. Ve ben de videoların aralarını kesmeyi bilmediğim için tekrar çekiyorum. Yani bu oyunda ne olacağını biliyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Yemin ederim ki bilmek bilmiyordum. Tam oyunun sonuna geldim. Birisi aradı. Sonra da girdiğimde baktım bir şey oldu. Ee, error verdi. Ne ararım? Ee, şu an kayıtta mıyız bilmiyorum. Aynen kayıttayız. Kusura bakmayın yani. Şimdi Şimdi bakın burada zaten yazar bir dakika. Bakın video kaydedildi. O video şeydi. Ee, işte bu videoydu. Şu an oynadığım oyun. Bu arada bu oyunun adı Hospital Obby. Yani kolay bulursunuz. Çok proyum ya. Çok proyum be. Anasını heyim. <laughs> Yani bu arada ironi. Bu arada arkadaşlar ben bir fidget aldım. Şu an sıkıyorum. Anam. Şu an görmüyorsunuz ama yani fidget toys'umu sıkıyorum. Bu arada benim TikTok hesabımı takip etmiyorsanız takip edin. Orada Boktan Fidget'lar diye bir serimiz var. Boktan fidget'lar var <laughs> harbiden ama bak. Şaka yapmıyorum. Poşetten fidget yapmışlığım var benim. O yüzden o hesabı da takip, takip edin. Oğlum bu ne lan, ampul mü? He, lazer. Şey vuruyor. Arkadaşlar şimdi. Bu arada benim TikTok hesabımın adı Metal alt tre nokta alt tre Crow, yani Crow. B S oynadığım için ve Crow'u çok sevdiğim için. Neyse. Gidelim bu arada bu kadar. Neyse. Çok şarkı söylüyorum. Ya şarkı açarak oynayacaktım da madem oyun oynuyorum size video çekeyim dedim. Bugün iki video atacağım oğlum. Bugün bunu kafaya taktım. Bu arada önceki videoda şu iskeleti atlamayı denedim. Olmadı. O yüzden denemeyeceğim. Hatta bir üç kere mi falan ne, ne denedim. <laughs> Bu arada yarın belki video gelmeye şey yarın diyorum. Pazartesi video gelmeyebilir çünkü okula gideceğim. Okullar açıldı. Ve ben de beş yaşında olduğum için, ay ben dokuz aylık olduğum için eksi bir milyarcı sınıfa gidiyorum. O yüzden. Bu arada ben sesimi kalın. Bu arada ben sesimi kalın konuşayım mı yoksa e, bir şey mi konuşayım? Adı neydi? Ee, şu anki sesimle mi konuşayım? Katıyla mı? Yani katı. Sert mi? İşte onu yapalım. Hemen atlayalım. <laughs> I'm gonna die. Tamam. Kalın sesle konuşacağım. Şu kemik parkurunu bitireceğim. Evet, şu an bu benim kalın sesim yani. Başka bir kalın ses çıkartamıyorum. Hii, çok boktan bir ses biliyorum. Ama ama tamam. Hayır, nasıl boktan bir ses. Bu arada bu videoyu ailenizin yanında izlemeyin. <laughs> Yani televizyonda falan izlemeyin. Bir de ailenizin yanında. Anam. Aileniz odaya geldi mi direkt çıkın. <laughs> Anam. Of, nasıl tuttum ya. Çok proyum bir ya. Ya çok noobum ya. <laughs> Ya. Nereye atlayacağım? Buraya. Buradan nereye? Buraya. Buradan nereye? Buraya. Benim psikolojik sorunlarım var. Şirkettek me girl. Tamam, ben niye sana salak saçma şeyler yapıyorum? Nereye? Oha, bu kadar çık anam. Neredeyim ben? Ha, çıktım. Ay korktum. Bu kadar yol mu çıkacağım? Yani bekleyeceğim mi bunu? Hayır tabii ki de. Tabii ki de hayır. Ne oldu? Buradayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buradayım. Ana veret. <laughs> Salak kız oradan gitti salak. The odd and V W E needs more here to hide before the doctor find us. Among Us mı bu kardeşim? Yani diyor ki did, did and we need somewhere to the hide hide yani <laughs> before the, the doctor find us. Yani diyor ki bu çocuk Mel. <laughs> Ya nasıl bir şey? Kardeşim, madem masa sen niye kurtarmıyorsun? Testereyi dur. Ben çok kötü şeyler yapıyorum. Gidiyorum. Uf, çok çok da güzel duruyor ya. Uf, tam kesilmelik çükünü kesiyor. <laughs> Salaklar. <laughs> Oğlum nasıl gittiniz lan? <laughs> Salaklar. Akıllandınız mı lan? <laughs> Çıkın çıkın. <laughs> Ya! Çok iyi öldüler ya. Oha, kafam düştü lan oyundan. Bu arada harbiden Boktan Fidget diye bir serimiz var TikTok'ta. <laughs> Yani hep poşetten fidget yapıyordum. Ona boktan fidget. Kayarsam mı, kaymasam mı? Kırmızıdan kayacağım. Ya çok proyum ya.
Oğlum nasıl öldüm lan? Ezberlemede şeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bu arada harbi diyorum, bunu ailenizin yanında izlemeyin yani. Çok bağırdım. Bağırıcım ne bağırdım. Bu yüzden kusura bakmayın. Tamam, çıktık. Bu arada o kırmızılara basmanıza gerek bile yok. Ama oyunun sonuna gitmedim yani. Bir yerleri de bilmiyorum. Ya beyaz ciğer. Her akciğerde akciğer. Neden beyaz ciğer değil? <laughs> Bu arada ciğer yiyince insan ciğeri mi yiyoruz? Dın, dın. Size şimdi beyin yakan bir soru sorayım mı? Şimdi dur, bir sürü var da onlar çok zor. Bir tane kolay bulmaya çalışacağım. Ay, düştüm, tamam dur. Bulmaya çalışayım. Oynayacağım bu sefer. Harbi yok lan. Bir sürü vardı onlar. İlk insanı kim doğurdu? Ben. Ne bileyim oğlum ben. Abi bak gördüm. Burayı cidden bilmiyorum. Bu da. Şu çocuk mal geçsin. Çocuk malı ne? Çocuk ben geçsin mi? Biraz bekleyelim, o sırada düşüneyim. Geçti mi? Geçmiş, tamam. Buradaydı. Abi sağsa soldur. Pıçık. Hadi. Bence hep sol oluyor. Şu an cidden bilmiyorum. Emin miyim? Emin miyim? Emin miyim? Öldürsem de öldürürüm. Hadi bakayım ağla. Orta. Orta. Has ya. Son, abi harbi cevaplayamayan sorunlar soru. Bu kız biliyor. Bu muydu? Ha, soldu. Sağ deneyeceğim ama sol olmaz. Pıçık. Hadi bakayım. Tamam. Buraları biliyorum. Has ya. Ya nasıl burayı öncekini bilmiyorsan burayı nasıl biliyorsun diye sorarsanız. Ben bunun videosunu izlemiştim. Videodan ilham aldım. Salak kız, öyle yürümeyeceğim. Ben niye zor yoldan deniyorum abicim? Allah'ım. Geçemedim bak. Lan bu kızlar benim hep dikkatimi de. Oha ama niye bu kadar zor geldi? Ölünce hep bir şey geliyor yukarıda. No yes. Almayacağım işte. No.
Hadi. Gelmiyorum. Bana ne bakıyorsun? Bana ne ya? Ben gidiyorum Pikachu'lar. Merdiven. Bu arada o şey hani bilmiyorum diye sordum ya. E, sorarsınız diye annem çağırmıştı. O yüzden orayı göremedim ama orayı gördüm. Ben de Fidget Toys'umla oynayayım. Hmm, harbi ya. Hah, buldum. Hmm. Buldum, söyleyeyim mi? Müge Anlı kaybolursa onu kim bulacak? Müge Anlı kaybolursa onu kim bulacak he? Söyleyin bana bunu. Polis bulacak. Ama polis de bulmayacak. Ben bulacağım. Kendimi, kendi kendime, kendimle kendim bulacağım. Ona sözü. Şunları da geçtik. Ya ben gidiyorum ya. Gerçekten ben gidiyorum. Abi poklar ne ya? Ha biz insanın içindeydik değil mi? Öp bokuna basayım da gelemezsin. Abi bastım. Aa. Ay yemin ederim boka basmayayım da öleyim ya. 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 Ya çok kolaydı. Oğlum yok lan değil mi? Elsa Stroke. Buradan neymiş lan? Ya Fidget Toys'um çok iyi ama her yeri patlak. İçinde maymuncuk var. Nesli tükenen olan. Bir dakika, harbi patlamış mı? Hepsi patlamış. Maymuncuk kalmamış. İçinde su var galiba böyle. Evet şuraya. Buradan da buraya. Buradan buradan buradan. Ha pardon. Ben orayı biliyordum, şakaydı. Yalan söyledim. Yani yalan ananın. Yalan söylemiş gibi oldum, kusura bakmayın. Önceden oynamıştım. Ben şimdi şakamı kınayacakmışsınız diye yaptım onu. O yüzden <laughs> yani kusura bakmayın. Bu arada yine video biterse alanım yoktur. Bu arada bana söveceksiniz biliyorum. Aman! Yeter lan! Video atmıyorsun göpük diye. Haklısınız. Bir dakika. Oğlum merdivene bak. Heh. Aa dışarısı. Kupa var. Bitti galiba. Bakayım. Bu ne oğlum? Aa bitti. <laughs> Ve güzel bitirdik. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Sarıyı alalım. Jump ve speed'i. Burada bir E'den en son yazacağım.
Burası nere? Oo, pokların olduğu yer galiba. Bu ne oğlum, burası pokla pıç de. Pıç dedim orada, küfretmedim. Uf, tam ölünmelik bir yer. Dırırıt, pıçık. Dırı. Ben oraya gideceğim. Dırırıt. Çıp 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 çıp. Ölüyorum. Çok hızlıyım. Havada uçuyordum. Videoya giriyordum. Telefonu şarjı bitiyordu. Neden? İnşallah bu sefer yer kalmıştır. Neden bitiriyordum? Oğlum lan. Ölürüm aşkına yar. Ölürüm diğer diğer. Bu kim lan burada? Lan bu ne oğlum? Aa! Çok iyi bir poz. Değil. Bu ne oğlum böyle? Lan bu ne? Bu o çocuğun ağzı. Aa! Ölürüm diğer diğer. Neyse, videoyu burada bitirmeyeceğim. Senin bu ne oğlum böyle? Hamburger mi? Ben buradan mı geçtim? Neyse, bölelim. Öldüm. Tamam, şimdi şöyle buraya gelelim. Burada bir edenci yazacağım. Slash e dan dukance an. Evet. Şimdi videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada iki video. Bay bay.